Gelin bakalım buraya. Koşun bakalım buraya. Hoppa. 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 Bundan size bir hediye gelsin.
Gelecek şey.
Buyurunuz.
Gelecek size ya.
Hünerli eller. Ben aşağıları toplayıp geleyim. Daram dara daradam. Ya bana bu güzelliği. Oy kurban olayım ben size canlarım benim. Hayatımın en çok sevdiğim zamanlarından bir tanesi pekmez yapım zamanı. Ama o kadar yorucu, o kadar yorucu size tarif edemem. Kendimi göstermek istiyorum size. He. Evet, canım takipçilerim, hayatımın en çok sevdiğim bölümü pekmez yapımı toplanıyoruz. Amcamın gelini, abla yengem, ekibiz biz. Pekmez yapıyor. Bu bir ay 20-25 gün sürüyor ama müthiş bir yorgunluk ama çok mutlu oluyorum. İnanın 50 yük çayır yükü bahçenin dibinden kapıya taşırım. Pekmezden daha az yorulursun. O kadar şey yorucu. Ama olsun, bugüne özel çemberimi yeni taktım. Bu güzel güne, bereketli güne özel. Evet canım takipçilerim. Şimdi gidiyoruz şuradan. Şey yapacağız. Pekmez taşıyacağım. Hünerli elleri yaşlı olduğu için ben onlara taşıyacağım. Onlar seçecekler. Silgeme işlemini de ben yapıyorum. Taşıma uzakları ben taşıyorum. Yakınları onlar taşıyor. Artık hep birlikte güzel gün. Dara dara dat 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 dara dara dat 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 dara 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 dat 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 dara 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 dat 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 dam. Ah! Bir bakın da bir bakın da bir bakın ula gelin aşağıda ula gelin aşağı. Dutlar gelin aşağıda dutlar gelin aşağı. Hepsini toplayıp onlara taşıyacağım. Canım takipçilerim, şu videoyu bir yere sabitlemeliyim. Evet. Sabitlemeliyim ki bu güzelliği görüveriverin. Görüveriverin. Hı.
Bakayım buradan görebilecek misiniz beni? Aha. Şimdi ağın altından gireceğim. Bütün tutları bir yere toplayacağım canım takipçilerim. Evet. Evet. Hoppa. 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 Maşallah. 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 Subhanallah. Çok güzel. Hoppa.
Çok zor. Ay. Oy. Müthiş zor ve çok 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 yorucu. Siz diyeyim bin yorucu. Siz ben diyeyim bin yorucu, siz anlayın 2000 yorucu. O kadar bir yorucu. Ama yine de başaracağız. Bu şeyi size göstereceğim, bu güzelliği size. Canım takipçilerim. Güzeller güzeli takipçilerim. Oh. Oh. Bir bakın da bir bakın Allah aşkına. Oh. Bir görün. Benim yaşadığım güzellikleri siz de yaşayın. Çabuk çabuk almalıyım çünkü ballanacak. Ballar akacak. Oy. Oy. Pekmezli hem de çok güzel ballı. Oh. Canım takipçilerim, bunları götüreyim geliyorum. Azıcık bekleyin beni, tamam. Bunları taşıyayım yukarı. Oy.
Canım çıktı. Yengem diyor ki Emine azıcık dinlen. Dedim ki beni de çok değerli gözle bekliyorlar aşağıda. Orayı bitireyim öyle dinleneceğim. Onun için geldim. Oy. Götürüp bunları orada leğene boşaltıp geliyorum. Canım takipçilerim. Bala akıyor, bala akıyor. Çabuk leğen. Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım unutamazsın. Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım unutamazsın. O mutlu günler hep gelir aklına. Sen beni ömrünce unutamazsın.
Ne fark ediyor ya?
Evet, bunları da götürüp geleceğim.
Evet. Burada da sıcak var ki. Çok güneş var, çok. Ay. Ay. İki üç kap daha var orada. Oy, üç. Üç kap daha var.
Epey de çıkarttık.
Oy ya, bayılasım geldi, yemin ederim size.
Burayı başar, dinlen, dinlen azıcık.
Oy.
Burayı bir başarsak.
Oy. Göstermiş oldum size. Yine devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ederim. Beni izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi, beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum size. Çok yorucu. Ve devam ediyoruz. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Üretmek, üretmek, üretmek.